Merhaba, ben Zeynep. E, dört yıldır Çağdaş'layım ve e, ortaokul hayatım boyunca Çağdaş bana birçok şey kattı. Hem sosyal hem akademik anlamda e, gerçekten Eskişehir'e gidebileceğim en iyi okullardan biriydi. E, ve okulumdan şu ana kadar hep memnun kaldım ve ileride baktığım zaman gerçekten güzel bir ortaokul hayatı geçirdiğimi söyleyeceğim kendi kendime. Ve bunu da Çağdaş'a borçluyum. Bütün öğretmenlerime, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Çağdaş ailesinin bir parçası olduğum için mutluyum.
Merhaba, ben Eylül. dört yıldır Çağdaş'ta okuyorum. Ee, maceralı çok güzel dört yıl geçirdim.
Merhaba, bugün Çağdaş'tan mezun oluyorum. Çok mutluyum. dört senem bitti. Çağdaş'a çok teşekkür ederim. Çok güzel bir eğitim verdiler. Çok güzel Atatürkçü güzel bir eğitimimiz oldu. Atatürk hakkında da her şeyi öğrendim. İnşallah onun yolundan biz de ilerleriz.
Merhaba, ben Azra. Beşinci sınıftan beri Özel Çağdaş Koleji'ndeyim. Ee, burada çok güzel arkadaşlıklar edindim ve spor konusunda da birçok arkadaşım olduğu gibi bana da çok büyük katkıları oldu. Ee, bütün öğretmenlerimi ve arkadaşlarımı çok özleyeceğim. Şimdiye kadar birlikte olduğumuz için çok mutluyum.
beş senelik eğitim hayatımız boyunca Çağdaş hem kültürel hem sosyal hem akademik hem sanatsal, sporsal anlamda bize çok büyük katkılarda bulundu.
Ee, ana sınıfından beri e, Çağdaş ailesindeyim. Şu an sekizinci sınıfım, dokuz yıldır buradayım. Çağdaş'ta okumak büyük bir ayrıcalık. Okulun bize verdiği çok güzel şeyler var. Şimdi bu yıl sekizinci sınıftan mezun oluyorum. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. Ee, öğretmenlerimi çok seviyorum. Hepsi bizimle çok fazla ilgilendi. Ee, bir tek akademik olarak değil, sosyal açıdan da hep bizimle ilgilendiler. Bu yüzden Çağdaşlı olmak büyük bir ayrıcalık.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, Cumhuriyet ve inkılapların yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi Büyük Türk ulusuna adarız.